Sonuç yayınlarından bir soru seçtim.
A D ve C D dış açıortay, iki tanesi D noktasından geçiyor. En az iki açıortayın kesim noktası açıortayların kesim noktasıdır. Demek ki D açıortayların kesim noktasıdır. Açıortayların kesim noktasından bir üçgenin ya üç iç açısı geçer ya da iki dış bir iç açıortayı geçer. Açıortaylar bir noktada kesişir. İki açıortayın kesim noktasından üçüncü köşenin açıortayı geçer. D noktası açıortayların kesim noktası olduğuna göre B D doğrusu iç açıortay olmak zorunda. O halde burası on beş ise burası on beştir. Tamamı yüz seksen, ikisine yüz kalır. İkisi eşit olduğu için ikiye bölersem elli elli olacak. Sarı ile çizmiş olduğumuz A B D üçgenine bakarsak iki iç bir dış, elli dış açı. Sarı üçgendeki ellinin kendisine komşu olmayan iç açıları on beşe x. on beş ile x'in toplamı elliye eşit. Buradan on beş sol tarafa eksi on beş olarak geçer. elliden on beş çıkarsa otuz beş.